Merhaba arkadaşlar, Salihle Minecraft macerasının yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben şuraya biraz havuz yaptım. Bu bölümde de madene çıkacağım. Ben çıktıydım, lava düştüm. Şurada. Ha, bir de sınırsız suyu yaptım. Şu F3'e bastığımızda burada bir şeyler çıkıyor. Burada bir Y değeri var. O Y değeri sizin yüksekliğiniz. Bu 14, 11 olunca sağınıza solunuza falan kazıyorsunuz. O mağara buluyorsunuz. O mağarayı deliyorsunuz, deşiyorsunuz. Mağarada elmas çıkıyor. Ben bir kere 10 tane elmas buldum bir kere de. Hilesiz. Neyse ben ineyim, tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, 20'ye geldim. Lav sesi geliyor. Ana kesme de var. Ha, ben buraya gelmiştim. Şuralarda bir yerde. Aa, şurada zümrüt var galiba. Bakayım. Ha, evet. Zümrüt oluyor, elmas oluyor. Şuralara da inelim. Ha, şunun altını kazan, ben bir kere kızıl taşın altında bulduydum. Ha, şurada şurada da bak. Mağara da bayağı büyükmüş. Bu mağara da vardır. Ama dur, yerimizi belli edelim. Altın var. Daha demir oley. Kazma yapayım diyeceğim. Bir tane var ya. Öf. Şöyle bir gidelim. Bayağı büyükmüş be.
Bence şu tarafa gideceğim. Ha, şunlar da obsidyen. Suyla lavın etkileşime geçince oluyor. Denizin üstüne lav kovası koyduğunuzda obsidyen çıkıyor. Ben onu yaptım. O obsidyenlerden de ya büyü masası yapıyorsunuz ya da şey yapıyorsunuz. Nedir adı? Nether portalı yapıyorsunuz. Ben elmas kazma yapınca keserim onları. Onlar sadece bir de elmas kazmayla kesiliyor. Ve bayağı şurada elmas mı var? Yok, rüya gibi bir şey. Şuraya gidelim. Al demir. Şimdi şu şeyleri de kes. Oyun kasıyor. Neyse ben şunları bir toplayayım. Durmadı ya. Yine durmadı. Neyse demirleri kestim. Eve gidip zırh falan yapıyorum. Eve çıkınca bir de şey yapacağım. Sınırsız su kaynağı. <clears throat> Aa, şuradaki demiri de alalım. Nedense bugün oyun bayağı kasıyor. Öbür videolarda hiç kasmıyordu. Şöyle keseyim. Bayağı çıktı. Kaç tane oldu? 17. Wow. 21 tane çıkar inşallah. Oho. Zırhı tamamladık. 24. Zırhı tamamen yaptık. <clears throat> Nereden geldiydik biz? Şuradan. Buradan mı geldik? Yok be. Geçiş yolu nerede? Buralarda galiba. Bu mağarada elmas olması gerekirdi galiba. Şuralarda vardı. Bir dahaki bölümde buluruz. Bu arada mağarada bayağı bir demir var.
Aa, şurada bir obsidyen var. Ama onu kesiyorum. Ben çıkış yolunu bulayım. Gel, yeniden videoyu başlatacağım. Ya dur. Evet arkadaşlar, yolu buldum. Şimdi çıkayım. Ha, şuradan çıkayım. Oo. Bir de sınırsız suyu göstereyim. Bir de fidan büyütmeyi göstereyim zaman yeterse. Sınırsız su için kova, su, su, başka, evet kovayla su, başka da bir şey yok. Birinde kova var. İlk 4 kare ayarlıyorsunuz. Sonra kesiyorsunuz. Allah Allah. Şimdi ben işte şurayı kapatayım. Buraya koyuyorsunuz. Şöyle olana kadar. Doğru düzgün koyarsak 2 veya 3 de olur. 2 de oldu. Yani şu an bu sınırsız su alayım, hiç eksilmiyor. Gördüğünüz gibi. Başka bir de fidan büyütmeyi göstereyim. Bunun için size kemik lazım. Sonra buraya kemiği koyuyorsunuz. Böyle boşluk kağıt gibi bir şey çıkıyor. Kemik tozu. Şimdi bir tane fidan yapalım. Fidan yapraklar kesince çıkıyor. Neden çıkmıyor? Ben fidan yapayım. Evet arkadaşlar, ben fidanı buldum. Şimdi bunu ekiyoruz. Kemik tozunu alıyorsunuz. Bunu getirip sağ tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen büyüdü. Evet, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik.